Rivayet odur ki İmam-ı Azam Hazretleri hem ticaretle uğraşır hem de medresede talebelerine ders verirmiş. Zamanın bir kısmını ticaretle geçimini sağlamak için uğraşır, bir kısmını da insan yetiştirmek, talebe yetiştirmek üzere uğraşır, didinir, çalışırmış. Yine bir gün talebelerine ders verirken İmam-ı Azam'a bir adam gelip diyor ki, ey imam, içinde diyor senin de geminin bulunduğu mallar battı. İmam-ı Azam biraz duraksıyor. Sonra elhamdülillah diye bir cevap veriyor. Adam şaşırıyor. Bir şey anlamadı. Neyse gidiyor adam. Aradan biraz zaman geçiyor. Tekrar aynı adam geliyor. Diyor ki ey imam diyor, ben diyor daha önce sana dedim ki işte senin de içinde mallarının bulunduğu gemi battı. Ama diyor o haber asılsız çıktı. Öyle bir şey yokmuş. Senin diyor malların sapasağlam duruyor. Gideceği yere varmak üzere yolda revan olmuş gidiyor diyor. İmam-ı Azam yine duraksıyor. Sonra adama elhamdülillah deyip cevap veriyor. Adam şaşırıyor. Yani iki durumda da elhamdülillah dedi. Hani mutlu haberi anladık. Gemi batmamış elhamdülillah. Ama olumsuz haberde, ilk baştaki haberde de aynı şeyi söyledi. Tabi bir anlam veremeyince içi de bu sorularla sürekli böyle çalkalanırken bu sorunun muhatabı kimdir? Bunun cevabını almak için İmam-ı Azam'a gidiyor. Diyor ki ya İmam-ı Azam Hazretleri diyor. Ben diyor senin iki durumda da elhamdülillah demeni anlamadım. Bir durumu anladım. Hani mallarım sapasağlam duruyordu ama ikinci durumda, yani ilk söylediğimde gemi battı dediğimde de elhamdülillah dedim. Bir anlam veremedim. İmam-ı Azam adama bu olayı şu şekilde açıklıyor. Diyor ki sen ilk gelip gemi battı, malların telef oldu dediğin zaman şöyle bir kalbimi yokladım. Acaba o dünya malına karşı bir sevgi besledi mi? Yani kaybettim diye bir üzüntü duydu mu bu kalp? Diye bir sorguladım. Baktım ki eser yok. Oh elhamdülillah dedim. Yani dünya malına karşı bir üzüntü, kaybettiğine dair bir üzüntü duymadı. İşte elhamdülillah dedim. Gerçekten mutlu oldum, sevindim. Bunun için de elhamdülillah dedim. Sonra diyor tekrar geri geldiğinde, yani bu sefer bana olumlu haber verdiğinde, gemi batmamış, malların duruyor dediğinde yine kalbimi sorguladım. Ve kalbime dedim ki bu malları tekrar kazandığın için mutlu olma, böyle bir sevinme, ya çok şükür mallar gitmemiş deme gibi bir şey hissetti mi hissetmedi mi diye bir kalbimi yokladım. Baktım ki oh, dünya malına karşı bir sevgisi de yok. Yani tekrar kazandığı için mutlu olma gibi bir durum da yok. Elhamdülillah dedim.
İki durumda da elhamdülillah dedim. Ne kaybettiğim için üzüldü kalbim, ne kazandığı için sevindi. Bizim dünya ile ilişkimiz böyle olmadığı müddetçe herhalde ölüm bizim için çok zor olacaktır. Allah muhafaza. İmam-ı Azam'ın bu hikayesi bize sözün özünde dünya ile olan ilişkimizin ne kadar olması gerektiğini gösteriyor. Tabi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili defalarca vurgu yaptığı hadisleri vardır. Hatta ölümün, yani ölümle ilişkimizin de nasıl olması gerektiğiyle ilgili vurgular yapmıştır ama dünya sevgisi gerçekten büyük bir hastalıktır. Bu hastalığa bulaştığımız zaman, yani dünya sevgisine olan ilgimiz, alakamız, onu çok isteyişimiz, hepsi benim oluşum, hepsi benim olsun diye bir istekte bulunmamız, bunun için gayret etmemiz, çabalamamız, hele de 21. yüzyılda kapitalist sistem bu kadar çok çevrelemişken bizleri, her şeyimiz olsun ama her şeyimiz olsun. Hatta bırak eksiğimizin olmamasını, olandan 2 katı, 3 katı her şeyimiz olsun diye bir sevgimiz. Bu dünya ile olan ilişkimizi ve kalbimizin dünya malına bu kadar çok sarılmasını gösterir. Neticede, yani neticemizde ölüm gelip kapımızı çaldığında biz bunları terk etmekten, kaybetmekten korkacağımız için ölüm bize çok acı ve varmak istemediğimiz bir son olarak gelecektir. Ama dünya ile ilişkisi İmam-ı Azam'ın hikayesindeki işte kalbi ne üzüldü, kaybettiğinde üzülse, ne kazandığında sevinse gibi bir ilişkide olduğu zaman ölüm her zaman bizim için ne zaman gelirse gelsin başımızın tacıdır. Her zaman bizim için kavuşmak istediğimiz bir son olacaktır. Dünya ile münasebetimiz, dünya malına karşı besleyeceğimiz sevgi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili şöyle ifade ediyor. Hani hem şunu da söylüyor. Ağzın tadını kaçıran ölümü çokça anın. Bu dünyaya karşı olacak olan sevginin gelişmesine engel olacaktır. Bu şöyle bir kenarda kalsın bu hadis-i şerif. Diğerinde de diyor ki dünya ile olan ilişkim bir müddet ağacın altında mola verip sonra tekrar yoluna devam eden adamın durumu gibidir. Yola revan oluyorsunuz. Kısa bir mola veriyorsunuz. Tekrar yolunuza koyuluyorsunuz. İşte dünyaya geliş süresimiz bu şekildedir. Biz eğer dünya ile ilişkimizi bu şekilde tutmazsak, bunun bilincinde olmazsak ve ölümü anmazsak, işte dünyaya karşı sevgimiz gittikçe kabaracaktır ve onu elde etmek için sürekli peşinden koşmak durumunda kalacağız. Ve bir gün koşarken dünya sevgisini kazanmak, dünya malını kazanmak üzere tam böyle koşuyoruz. İşte o zaman kapımız çalacak ve emanetini alacak bizden Rabbimiz.
Allah emanetini dünya sevgisinden arındırmış bir şekilde Allah'a ulaştıranlardan eylesin diye de bir duada bulunalım. Sözün özünde ölümü hatırlayalım. Dünya sevgisini köreltmesi için, dünya sevgisini bitirmesi için, kalbimizden dünya sevgisini bitirmesi için bizim bu noktada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dünya ile olan münasebetimizin ne ölçüde olduğuna çok dikkat etmemiz gerekiyor ki emaneti verirken, emaneti Allah'a teslim ederken, emaneti asıl sahibine verirken rahat, huzurlu, mutlu bir şekilde verelim diyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Başka bir sözün özü programında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.